Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yiyen herkesin hayran kaldığı, ölçüsü, kıvamı tam yerinde olan meşhur Kıbrıs tatlısı tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden yapımına geçelim. Keki için 3 adet yumurta, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı ceviz, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı ayçiçek yağı, yarım su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Şerbeti için 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su. Kreması için 1 litre süt, 1 çay bardağı toz şeker, 2 kaşık un, 2 çorba kaşığı nişasta, 1 paket vanilya, 1 poşet toz şanti, krem şanti. Öncelikle yapımına şerbeti ile başlayacağım. 2 bardak suyum vardı. Suyumu tencereme alıyorum. 2 su bardağı şekerimi içine ilave ediyorum. İkisini karıştırıyorum. Suyum kaynadıktan sonra 5 dakika daha kaynatacağım. Fazla yoğun şerbet yapmayacağım. Altını kapatacağım sonra. Evet, şu anda kaynamaya başlasın. 5 dakika daha duracak ve altını kapatacağım. Ben bu arada alt zemin için gerekli olan hazırlığımı yapıyorum. Bunun için 3 yumurtam vardı. 3 yumurtamı kırıyorum. İçine yarım su bardağı şekerim var. Onu ilave ediyorum. Ve ikisini birlikte Çırpıyorum. Bunu 3 dakika devam edeceğim. Evet, kremamı 3 dakika boyunca çırptım. Bu şekilde yumurta ve şekeri çırparak bu şekilde elde ettim. Şimdi içine yarım su bardağı unum var. Cevizim var 1 su bardağı. Galeta unum var 1 su bardağı. 1 su bardağı Hindistan cevizim var. Onu da ilave ettim. Yarım çay bardağı yağım var, sıvı yağ. Onu da ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu. 1 paket vanilyam var. Hepsini ilave ettikten sonra yine bunları karıştıracağım. Evet, hepsini birlikte güzelce karıştırıyorum bu şekilde. Kıvamını görüyorsunuz, böyle oldu. Evet, diğer taraftan içine katacağım cam kabımın içine 2 çorba kaşığı kadar sıvı yağ kattım. Altını yağlıyorum. Her tarafına yağ değecek şekilde sürüyorum. Ve malzemelerin içine döküyoruz. Ve bunu kabın her tarafına yayacağım şimdi. Evet, malzemelerimizi tepsimize yaydık. Bunu şimdi fırına gönderiyorum. Fırınımı 170 dereceye ayarladım. Üzeri kızarıncaya kadar duracak. Yaklaşık 30 dakika civarı. Bu arada şerbetim 5 dakika kaynadı. Altını söndürdüm, kapattım. Biz şu anda üst katmanına koyacağımız kremamızı yapacağız. Bunun için 1 litre sütümüz vardı. Onu tenceremin içine alıyorum.
Burada kes. Evet. Malzemelerimizi tepsimize yaydık. Bunu şimdi fırına gönderiyorum. Fırınımı 170 dereceye ayarladım. Üzeri kızarıncaya kadar duracak. Yaklaşık 30 dakika civarı. Bu arada şerbetim 5 dakika kaynadı. Altını söndürdüm, kapattım. Biz şu anda üst katmanına koyacağımız kremamızı yapacağız. Bunun için 1 litre sütümüz vardı. Onu tenceremin içine alıyorum. Burada 2 çorba kaşığı nişasta, 2 çorba kaşığı unum var. Tenceremin içine bıraktım. 1 çay bardağı şekerim var. Onu da kattım. Şöyle bir çeviriyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Bunu bu şekilde katılaşıncaya kadar çevireceğim. Piştikten sonra içine krem şanti ve vanilya katacağız. Evet. Kremamız şu anda pişti. Göz göz oldu, göz göz oluyorlar. Orta ateşte pişirdim. Altını artık kapatıyorum. Şu anda kremamız bu şekilde. Bunun ilk soğukluğu şöyle geçecek. Biraz ılık olunca krem şantimi ve vanilyamı katacağım. Çok güzel. Ilıyan kremamızın içine bir paket vanilyamı katıyorum. Bir paket krem şantimi katıyorum. Ve bunları çırpıyorum. Yaklaşık 3 dakika bunları ben birlikte çırpacağım. Evet, kekimiz fırından çıktı, şu anda pişti. 10 dakika dinlendirdim. Şu anda ılık. Şerbetim hazır. Kremam hazır. Şerbetimle kekimi buluşturmaya geldi şu anda. Her tarafına yayıyorum.
Şerbetinin hepsini içine boşaltıyorum. Bu çekince üzerine kremamızı dökeceğim. Kekimiz şerbeti tamamen çekti şu anda. İçine hazırlamış olduğumuz kremayı döküyorum. Üzerine düzgünce düzeltiyorum. Her tarafına yayılacak şekilde. Ve şu anda oldu. Ve bunun üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyoruz. Bunun üstüne istediğimiz şekilde başka şeyler de dökebiliriz. Ceviz olabilir. Ne istersek yapabiliriz. Evet, bu biraz daha dursun, soğusun. Dilimleyerek serviste görüşmek üzere. Evet, Kıbrıs tatlımız hazır şu anda. Servisi yaptım, dilimledim önce. Şu anda üzerine Antep fıstığı ve ceviz serpiştirdim. Umarım sizler de dener, beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Afiyet olsun. Şöyle dilimleyeyim. Çok güzel, harika görünüyorlar. Afiyet olsun.